Buradaki e, ana amacımız e, kendi kendine yeten bir şehir yapmak, bir il yapmak. Bunun için de gıda güvenliği son derece önemli. Daha evvelden Enerji Bakanlığım zamanında enerji güvenliğine ağırlık vermiştik. Şimdi de yepyeni bir saha olan gıda güvenliğine e, belediye olarak girdik. Ve e, hiç olmayan e, bir e, daireyi, tarım dairesini kurdum. seksen beş kişilik çok etkin bir ekip oluşturduk ve bununla ilgili e, değişik konulara girdik. Bunlardan bir tanesi Ordu'nun atıl, kullanılmayan sahalarını tarıma açmak ve burada e, siyez buğdayı gibi e, çok önemli girdileri, e, stevia gibi, e, aynı zamanda e, tıbbi aromatik bitkileri yetiştirecek şekilde özel tropikal meyve denemeleri yapmak üzere çok geniş bir çalışmaya girdik. Salep üretiminden tutun mavi yemişe kadar, aroganya'ya kadar burada değişik ürünleri denedik. Ve e, bunun neticesi olarak da e, on dört bin e, Dekar e, dönüm yer e, tarıma açıldı ve burada hem ürün üretiliyor hem e, hayvancılığın e, girdilerinden olan e, yemler yetiştiriliyor. Bu arada soya üretimi, salep üretimi, e, siyez buğdayı üretimi gibi temel ürünler söz konusu. E, hiç yoktan kurduğumuz tarım dairesiyle şu anda yaklaşık e, yumurtayı falan saymıyorum. Sadece tıbbi ve tarım ürünleriyle e, üretimimiz yetmiş beş milyon liralık bir geliri e, burada sağlamış olduk. Katma değeri üretmiş olduk.
E, Ordu Büyükşehir'in Belediyesi'nin vermiş olduğu imkanlarla gurbetten gelen vatandaşlarımızı da e, daha bir teşvik ettik köylere. Atıl durumdaki arazileri görmüş olduğunuz gibi ekimi yapılmaktadır. Daha önce buralar yani sahipsiz kaldılar. Kimseler burada gitti vatandaşlar. E, hayvanlar otlatılıyordu. Şu anda tarım yapılıyor. Daha önce de burada e, ufak yerli mercimeğimiz ekiliyordu. Yani ufacık e, bundan daha taneleri ufak bir mercimek ekiliyor. Bu sene de Büyükşehir Belediye'mizin sağ olsun vermiş olduğu imkanlarla e, vatandaşımızı teşvik etti. Şu an Karaçal Muhtarlığı'nda e, iki yüz elli üç yüz dönümün üzerinde bir mercimek ekimi sağlandı. Bundan dolayı emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Ya burası benim tarlam. Yıllardan beri bozuldu. Bu sene de Allah razı olsun devletimiz böyle bir şey imkan tanıdı. Bu imkandan da yararlanmak istedik. Hem onun için aldık, ekiyoruz. İnşallah herkes de eker, daha çok olur. Gönül istiyor ki tüm köyde oturanlarımız her türlü şeyden yararlansın, eksinler. Gidip her şeyi çarşıdan satın almasınlar. Bu bizim tarlalarımız hep bozdur. Yani bu Karaçal'ın köyünün tarlası yüzde yetmişi boz aşağı yukarı. Herkes inşallah bu görenek olur, daha iyi olur da bundan sonra herkes eker.
Hani buraya hani mercimek ektik. Daha ilk defa bunu deniyoruz bu, hani bu iri mercimeği. İnşallah iyiye gider, iyi olur. Başarılı olur. Bize başarabilirsek bize ne mutlu ki.